Merhaba, bugün sizlere ALS'de mide tüpü ne zaman gereklidir, ne zaman takılmalı, takılması konusunda güvenli midir, değil midir, onlar hakkında bilgi vermeye çalışacağım. ALS'li hastalar ne yazık ki ilerleyen dönemlerde veya bir grup hastada daha hastalığın başlangıcında çiğneme ve yutma güçlüğü çekmektedirler. Yutma güçlüğü dediğimiz şey hastaların çiğnedikleri ve yutmaya çalıştıkları şeyin solunum yollarına kaçması, bunun sonucunda gıcık, öksürük veya boğulacakmış gibi olma hissi, yediklerinin, içtiklerinin ağzından, burnundan geri gelmesi gibi klinik semptomları anlarız. Hastalarda bu tip şikayetler bir kere başladıktan sonra bu olayın bir yutma güçlüğünün olduğunu anlamamız gerekir. Ve de bunu hastayı takip eden hekimine söylemekte çok büyük fayda vardır. ALS hastalığı kişinin metabolizmasını da arttırdığı için hızla kilo kaybına neden olabilmektedir. Kilo kaybı iki şekilde olur. Hastaların eğer belli bir yağ dokusu varsa öncelikle onlar harcanır. İkincisi ise yağ dokusunun olmaması durumunda vücut enerji ihtiyacını kas dokusundan karşılar. ALS'de kas dokusunda kayıp olduğu için enerjinin ekstra kas dokusundan, yani kasların ek bir şekilde yıkılarak kazanılmasında biz hiç istemeyiz. Çünkü iki türlü kas kaybı ortaya çıkar. Hem ALS hastalığına bağlı hem de hastaların enerji ihtiyacını, vücudun enerji ihtiyacını sağlamaya yönelik kas kaybı. İşte böyle durumlarda hastanın yutma güçlüğü de varsa biz hastalara özellikle mideye tüp yerleştirme konusunda tavsiyede bulunuruz. Burada iki amacımız vardır. Birincisi, çiğnenen veya yutulmaya çalışılan yiyeceklerin ve sıvıların hastanın solunum yollarına, akciğerine kaçmasını önlemek. Dolayısıyla da akciğerlerde oluşabilecek olan enfeksiyonu önlemek. Çünkü enfeksiyon, özellikle solunum yolu enfeksiyonları bizim hastalarda, ALS'li hastalarda en çok korktuğumuz durumdur. Hastaların yaşam kalitesini çok ciddi bir şekilde bozabilir ve de bazı durumlarda hastaları kaybetmemize neden olabilir. Bazı durumlarda büyük lokmalar doğrudan solunum yollarını tıkayarak hastanın solunum yetmezliğine girmesine, hızla acil servislere sevk edilmesine neden olabilir. Hatta böyle durumlarda ne yazık ki bazı hastalarımızı kaybettiğimiz bile olmuştur.
Birinci nedeni solunum yollarına ve akciğerlerine gıdaların kaçmasını engellemektir. İkinci nedeni de ALS'li hastaların enerji gereksinimlerini yeterli ve doğru bir biçimde yerine koyabilmektir. Yani hastaların enerjiye ihtiyacı var ise bunları çiğnemesi, yutması güç hastalarda yerine koymamız zordur. Halbuki tüp konulduğunda doğrudan gıda ve yiyecekler buna uygun şekilde mideden verildiği zaman hastanın hem yutma güçlüğü, yani akciğer enfeksiyonu ve solunum yolları tıkanması riski ortadan kalkar, hem de biz yeteri miktarda kaloriyi, enerjiyi hastaya çok kolay bir biçimde verebilir hale gelebiliriz. Böylece vücudun kalori, enerji gereksinimini vücudun yağ dokusunu ve kas dokusunu yıkarak, tahrip ederek elde etmesini engelleriz. Yani bir nevi kas dokusunu korumuş oluruz. Yapılan çalışmalar şunu gösteriyor. Doğru bir şekilde besleme, gerektiğinde mide tüpü takılan ve yeterli kalori verilen hastaların yaşam süresi 7-8 ay kadar uzayabilmektedir. Bugüne kadar yapılan bütün çalışmalarda hiçbir ilaç veya hiçbir olası ilaç çalışması hastaların yaşamını bu kadar uzatamamıştır. O nedenle buradan hastalarımıza ve hasta yakınlarımıza sesleniyorum. Bir kez mide tüpü endikasyonu konursa eğer buna ivedilikle yakınlaşmakta, yapmakta fayda var. Süreç uzadıkça solunum yolları enfeksiyonu, solunum yolu tıkanması, kas dokusu kaybı riski artar ve ne yazık ki istemediğimiz noktalara doğru gidebilir. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.